Aydem Bodrum İşletme Müdürü Sefa Pişkin Leblebici, Bodrum ve beldelerinde enerji nakil hatlarının güçlendirilmesi, ilave trafo ve hatların yer altına alınması konusunda çalışmalarını sürdüğünü söyledi.
Aydem Bodrum işletmesi olarak 2011 yılında özellikle hatlarımızın güçlendirilmesi, elektrik kesintilerinin azaltılması, sayı ve sürelerinin azaltılması anlamında çok ciddi çalışmalar yapmaktayız.
Aydem Bodrum İşletme Müdürlüğü olarak 2011 yılında özellikle enerji hatlarının güçlendirilmesi, elektrik kesintilerinin azaltılması konusunda çok ciddi çalışmalar yaptıklarını belirten Pişkin Leblebici, Bodrum'da devam eden çalışmalarla ilgili bilgi verdi.
Neyzen Tevfik Caddesi'nde, Cevat Şakir Caddesi'nde, Caferpaşa Caddesi'nde özellikle hatlarımızın güçlendirilmesi, ilave trafo tesislerinin yapılması anlamında çalışmalarımız devam etmekte. Gelecek hafta Kıbrıs Şehitleri Caddesi'nde bizim Aydem İşletmesi'nin önüyle Gümbet Kavşağı'nın arasında yine hatların güçlendirilmesi ve yeraltı çalışmamız olacak. Orada bir üst geçit planlanmakta. Hem o üst geçit yapılmasına da bir mani durumu vardı. O anlamda o mani durumu da ortadan kaldırmış olacağız.
Beldelerde çalışmalar yaptıklarını aktaran Pişkin Leblebici, Ocak ayında sel felaketi yaşanan Ortakent beldesindeki belediyenin altyapı çalışmaları yaptıkları noktalarda hatların yer altına alınması konusunda çalışmaları olup olmadığı yönündeki soruda şunları söyledi.
Ortakent'te biz sahildeki şebekeyi değiştirmek zorunda kaldık. Bütün yeraltı kutularımız, boxlarımız dediğimiz hepsi selin içinde kalmıştı. Çürüyüp paslanmıştı. Onların tamamını değiştirdik. Bizim şu an için hatlar orada hatların kapasitesi yeterli olduğu için yeraltı çalışmamız bu yıl ve gelecek yıl planlarında yoktu. Ama belediyemizden görüşmemizde oraya ilave borular atıldı. İleride oldu, ihtiyaç hissedildiği zaman o borular kullanmak vasıtasıyla kazı yapılmadan çalışmaları hedefledik.
Bodrum Aydem İşletme Müdürlüğü tarafından geçtiğimiz günlerde de yaz aylarına kapasite bakımından elektrik kesintilerinin yaşandığını belirten, Ortakent'ten gelip Bitez, Konacık beldeleriyle Bodrum merkezin enerjisini temin eden enerji nakil hattının yer altına alınması çalışmaları başlatılmıştı.